Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlere telefondan 3 boyutlu intro nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. 2 tane uygulamamız, 3 tane uygulamamız gerekli. Bir, video çekmek için uygulama. Mobizen olur, InShot olur, istediğinizi seçebilirsiniz. Ben Mobizen kullanıyorum. 2. Mem3S. 3. InShot uygulaması. Yukarıda gördüğünüz 2 tane. Mem3S'ye giriyoruz. Bir dakika arkadaşlar, şuradan çıkayım. Evet arkadaşlar, Mem3S'ye girince galeriden fotoğraf seçiyorsunuz. Siyah fotoğraf olmalı arkadaşlar. Siyah. İşte seçince giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar şurada üst tarafta artı falan var. Üst taraftaki artıya tıklıyorsunuz. Text yazıyor. Sonra kanal, ya ben kanal yazdım. Siz kanalınızın adını yazacaksınız ama buraya yazılmıyor. Bakın. Yazılmıyor. Şu alt tarafta kanal var. Oraya yazacaksınız. Orayı sileceksiniz. Bir tane kanal ismi yazacaksınız. Atıyorum kanal. Buradan böyle şeyler seçiyorsunuz. Her neyse, ben bunu kullanıyorum. Sonra alt tarafta 3D var. O 3D'yi tıklayıp son yapıyorsunuz onu arkadaşlar. Sonra boya resmi var. O boyayı da ayarlıyorsunuz. Evet, mesela arkadaşlar ben böyle yaptım. İyice rahat olayım. Evet arkadaşlar, böyle. Sonra 3D'ye tıklıyorsunuz. Burada Mobizen'i açıyorsunuz. Geri sayımı var. 3, 2, 1. Video başlayınca bunu böyle böyle hareket ettiriyorsunuz arkadaşlar. Böyle yakınlaştırıp uzaklaştırın. Vurgu yapın. Her neyse arkadaşlar, bunu böyle çektikten sonra böyle falan. Üst taraftaki tike tıklıyorsunuz. O zaten otomatikman galeriye gidiyor. Sonra çıkıp InShot uygulamamıza giriyoruz. Evet arkadaşlar, InShot uygulamamıza girince bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Altta videoları seçiyoruz ve çektiğimiz videoyu buluyoruz. Kanal, evet. Böyle bir video çekmişiz. Şimdi gelelim Maydon. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Alt tarafta tikle X var. Onu bulursunuz siz. Tike tıklıyorsunuz. Ve müzik var. Müzik, müzik, müzik. Müziğe tıklıyorsunuz. Bir tane şey seçiyorsunuz.
Videonun büyüklüğünü kapatıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle kapatıyorsunuz video büyüklüğünü. Video büyüklüğü kapanmazsa sizin de sesiniz falan gelir, kötü olur. Evet, mesela olmuş. Sonra alt taraftan tike tıklıyorsunuz. Kaydete tıklıyorsunuz. O kaydete hatta tıklayalım. Buradan mesela ben şuna tıklayayım. Şu reklam girdi. Bu dönüşüyor arkadaşlar. Dönüşene kadar bekleyin. Dönüşünce zaten galeride. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir de Android'i kullanın. Android diye bir uygulama daha var. 3 tane uygulama gerek toplam. Yani şeyi de saymazsak, ama video çekme programı saymazsak 3. Videoyu çektik. Videoyu çektikten sonra videoya nasıl o introyu ekleyeceğiz arkadaşlar. Çıkalım şuradan. Bir dakika, nerelere girdim arkadaşlar? Bir dakika ya. Şimdi yukarı aşağıda makas var. Makasın yanında fotoğraf var. Fotoğrafın yanında da zincir işareti var. Yani üçüncüde altta. Ona tıklıyorsunuz. Birleştir. Artıya tıklıyorsunuz. Çektiğiniz videoyu koyuyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu. Bunun öncesinde intro koyacaksınız mesela. Tıklıyorsunuz. Introyu bulup tıklıyorsunuz üstüne. Sonra üst tarafta tik var. Tike tıklıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Video birleştirene kadar bekliyorsunuz. Sonra YouTube'a atmaya hazır. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videomuz kısa sürdü. Ama yani bu videonun birçok kişinin kanalını değiştirebileceğini, kanalın kaderini değiştirebileceğini, güzel yapabileceğine inanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz bir like butonuna basmayı çok görmeyin, hor görmeyin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.